Gelê xebatkarno, we hemiya re ji roj baş. Hepinize de selamlar olsun. Bugün baya keyifliyiz. Diyeceksiniz sizler neden bu kadar keyiflisiniz? Karanın olduğu her yerde biz ışık olacağız. Tabii ki insan dostların sayesinde keyifli olacak. Bizlerin başlattığımız bu kampanya gerçekten büyük ses getirdi. Yanımızda olan dostlarımıza kampanyamız devam ediyor. Kampanyada gerçekten büyük destekler geliyor. Değerli iş adamlarımızı da hakikaten bizleri yalnız bırakmadığı için onlara gerçekten teşekkür ediyorum. Özellikle birkaç konuda açıklama yapmak istiyorum. Bazı sevdiğim arkadaşlarımız var. Sizler diyeceksiniz ki ya sürekli bu adam neden bizi rencide mi ediyor? Benim kimse rencide edecek bir halim yok. Kimseyi de rahatsız edecek halim yok. Ama hakikaten sizlere gerçekten bu Ağrı Federasyon bağlı olan dernekler var. Sizlere gerçekten rica ediyorum. Dernekleri açın ki bizim iş adamlarımız var. Bizim bu iş adamları, hayırsever olanlar sizleri asla yalnız bırakmayacaklar. Buna da eminim, inanıyorum, içten inanıyorum. Sizler ne kadar bu halktan, bu emekçilerden kaçıyorsunuz. Siz gerçekten gönül kırıcıya yol açıyorsunuz. Sizler bu dernekleri hakikaten kapattığınız takdirde siz gönülleri kapatıyorsunuz. Özellikle rica ediyorum. Ağrı dernekler ve federasyona bağlı dernekleri, herkes bu dernekleri açın. Bizler de bu kendi halkımıza da, kendi çalışanlarımıza da, kendi emekçilerimize de, zorda olan kardeşlerimize de faydamız olsun. Bizler birkaç isim sizlere açıklama yapmak istiyorum. Bu isimler hakikaten gerçekten değerli. Bizleri de yalnız bırakmadıkları için onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizler tabii ki tanıdık bunlar isimler zaten. Özellikle Gazi Osman Paşa'da kanat önderliği yürüten Metin Evret'e de teşekkür ediyoruz.
Mustafa Bayder akrabam olarak ona da çok teşekkür ediyorum. Sefaköy'de büyük bir iş adamımız Murat Dinçer'e de çok teşekkür ediyoruz. Bizim bu mesajlarımıza da duyarsız kalmadıkları için onlara gerçekten minnettarız. Sizleri de sürekli rahatsız ediyorum. Haklarınızı da helal edin. Sevgi ve saygılarımla kalın.